Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. O, dünyanın tanıdığı Fatih Sultan Mehmet'in torunu Yavuz Sultan Selim. Hiç şüphe yok ki Osmanlı Devleti'nin en cesur, en çılgın padişahlarının başında geliyor. Daha çocuk yaştayken Fatih ondaki cevheri görmüş, adına Efe lakabını takmıştır. Yavuz Sultan Selim gerçek bir çılgındı. Sadece sekiz yıl iktidarda kalmasına rağmen imparatorluğunu tam üçe katlayarak dünya tarihinde eşine az rastlanır bir başarıya imza atmıştır. Yavuz Sultan Selim sekiz yılın sonunda Safevi Devleti'ni yenmiş, Memlüklüleri tarihe gömmüş, Mekke, Medine dahil tüm kutsal toprakları himayesine almış ve Osmanlı Devleti'ne halifeliği getirerek İslam tarihine damga vurmuştur. Yavuz Sultan Selim eğer oğlu Kanuni kadar yani kırk süreyle başta kalıp aynı oranla fetih yapmaya devam etseydi, öldüğünde Asya kıtası büyüklüğünde bir devleti torunlarına miras bırakacaktı. Osmanlı Devleti'ni dört buçuk milyon kilometre kareye ulaştıran bu büyük komutan inanılmaz bir askeri dehaydı. Yavuz Sultan Selim Sina Çölü'nü on üç günde geçerek günümüzde bile bilim adamlarının ve tarihçilerin akıl sır erdiremediği bir başarıya imza atmıştır. Gündüz elli, gece eksi yirmi derece olan bu çölü at sırtında ikmalsiz on üç günde geçen Selim'e karşılık üç yüz yıl sonra Napolyon çok daha iyi imkanlara rağmen çölü asla geçemeyecektir. Tam dört yüz yıl sonra Birinci Dünya Savaşı'nda tanklarla hem de on bir günde bu çölü geçebilmek mümkün olmuştur. Yavuz'un bu başarısı birçok üniversitede tez konusu olmuştur. Yavuz müthiş bir askeri dehaydı. Memlüklüleri fethettiğinde kendisine karşı bir suikast ihbarı alır. Buna karşılık Sinan Paşa'yı kendisi gibi giydirerek şimdiki devlet başkanlarının birkaç ayrı eş konvoyla dolaşıp kafaları karıştırması gibi suikastçilerin kafalarını karıştırmıştır. Suikastçiler Sinan Paşa'yı Yavuz Sultan Selim zannedip tüm güçleriyle saldırmışlardır. Sinan Paşa sonuna kadar askerleriyle müdafaa yapıp nihayetinde şehit olmuştur. Birkaç doğu dilini bilen Yavuz, muhteşem bir komutan, harika bir idareci, iyi bir şair, etkili bir bilgin de aynı zamanda. Yavuz Sultan Selim'in o meşhur şiirini bilmeyen pek azdır. Bu dört mısralık şiir soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru okunduğunda aynıdır. Bunu yapabilmek kelimelerle dans etmektir. Edebiyatçılar bunun ne kadar zor olduğunu bilir. Gerçekten inanılmaz bir zeka ürünü olan bu şiirin dünyada örneği yok gibidir.
Yavuz, Şah İsmail'e sefer düzenlediğinde askerler seferin uzadığından şikayetçi olunca tek başına oltağından çıkıp onlara meydan okur. Eğer karısını özleyen varsa entarisini giyip yola koyulsun, gitsin. Ben tek başına gider savaşırım. Bu etkili meydan okuma işe yaramıştır. Mekke fethedildiğinde camide imam işte Mekke ve Medine'nin hakimi deyince hayır, Mekke ve Medine'nin hizmetçisi diye düzelterek ne kadar alçak gönüllü olduğunu ispatlamıştır. Yavuz Sultan Selim'in ölmeden hemen önce sefer hazırlıkları başlattığı ve rivayetlere göre eğer ölmeseydi Çin'e bir sefer düzenleyecekti. Belki de bu gerçekleşseydi şu an bir buçuk milyarlık Müslüman Çinli olacaktı, kim bilir. Yavuz altı yüz yirmi üç yıllık Osmanlı'da bu sürenin sadece yüzde biri kadar başta kalmasına karşın fethettiği topraklar Osmanlı'nın onda birine denk geliyordu. Yavuz Sultan Selim'in matematiksel açıklaması en iyi şekilde bu olsa gerek. Ona dünya haritası gösterildiğinde bu dünya bir padişaha fazla ve iki padişah içinde azdır demiştir.